Selam YouTube. Efendim, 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 efendim. Efendim, hepiniz hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz diyorum. Umarım hepiniz iyisinizdir, hoşsunuzdur, tatlısınızdır diyorum. Eğer ki değilseniz de bu videoyu izlerken öyle olursunuz diyorum. Haste oynamaya devam ediyoruz efendim. Ve nasıl devam ediyoruz? İkinci bölümden devam ediyoruz. Aslında ikinci bölüme gitmeden şu garip bir işaret vardı. Oraya mı gitsek? Söylemeyeceğim bu arada. Çatla, kudur, umurumda değil. Hah. Daha oyuna yeni girdim. Kimin iz- şeyin izini sürmüşüm, bir şey yapmışlar işte, arada kalmamışım işte şeydi falan filan. Ama üf, bırakın beni ya. Aa, Anti-Sparks'lar şey veriyor. Okey, gidelim. Bir burası. İki nerede ki zaten? Bilmiyorum. Anti-Sparks'a gidiyorum. Nasıl koşuyordun bacım sen? Ben bunu hep unutuyorum. Ha şöyle. <laughs> Oh fuck. Boşluğa giriyordum seninle. Üzgünüm. Aa, close call aldım. Bacım dur. Merhaba. Ay, ben bununla konuşmak istemiyorum. Burada da şey var. Siz beni hiç çekmiyorsunuz ki. Ay kaptancım sus. Aa, aa, yükseltme yapıyorum. Sus geç. İzleyicim geç. Ay hiç hiç çekemem. Şu an bu oyuna böyle şey bir şeyler konuşmaya gelmedim. Hiç çekemem gerçekten. Nerede kız? Anti-Sparks yeri burada değil miydi? Ay neneciğim, ne yapıyorsun? Çok konuşuyorsun. Tamam, kaptandan ben e, yükseltme alıyorum. Da bir şey diyeceğim. Burası şeyden biraz etkilenmiş şahsen ama ne diyorsunuz? Ay burada kalmaya emin misiniz yani? Kumlar hareket yerden şey mi çıkıyor? Yoksa bana mı öyle geldi? Çıkıyor öyle değil mi yerden bir şeyler?
Sadece sesi öyle galiba. Bir şey çıkmıyor ya. Böyle pek bir idrak edemedim. Aa, niye giremedim ya? Tamam, girdim. İkinci parçadayız. Şimdi. Oyunun hikayesi... Oo, burası çöl yeri. Bayılırım. Çölü severim. Mısır tanrı tanrıçalarını daha da çok severim. Mitolojisi hoştur. We, uh, fuck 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 fuck. Okey olsun bacım, umurumda değil. Şurada şey var. Okuyamıyorum şu an ne yazdığını çünkü oyuna odaklanmam lazım. Fuck. Okey olur tabii, orada kötü düştüm çünkü. Ee, yok, o shardların içine girip e, bölüm bosslarını kesiyoruz. Bak mesela şurada sonda boss var. Onu kesmeye gidiyoruz şu an. Oh. Dikenli yere girmeye gerek var mı onu düşünüyorum. Ee, bir de satın alma evresini en sona bırakmanın daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Dikenli yerde ne vardı bilmiyorum ama canımı da toplamak istiyorum ama iki canım... Ay aman ben de şey girdim. Burada insanlarla mı konuşuyorduk? Zoe. Cana ihtiyacım yok. Ver. Ver. Öyle can pek de şey yapma. Bunların içinden mi geçmem lazım? Ha? O ne yaptı bana? Bütün her şeyimi şaşırttı. Garip bir şekilde hareket etti. Neyi nasıl döndüm öyle. Ha? Bu alanların içine girmemem lazım. Buralar aynı şey gibi. Gezegen gibi düşünün, yıldız gibi beni içine çekiyor.
Bu arada keşke canı şey yapmasaydım. Cana ihtiyacımız varmış. Burayı ben ne bileyim ama ya. Kimin aklına geldi böyle saçma bir yer? Çok hoşuma gitti. Benim aklıma böyle bir şey gelmemişti ya. Aa, espri yapmışsın. O kadar kötü bir espriydi ki idrak edemedim. Pardon. Ya top tier olmayınca biliyorsun hani anlaşılmıyor. Sen sen banlanmak mı istiyorsun? Ha? Ha? O nasıl bir cümleydi? Anan diyeceğim, anlarsın diye düşünüyorum. Hı? Ne dersin? O ya. Bu ne hayırdır ya siz? Hayırdır ya burada siz şey falan mı sanıyorsunuz? Aa, ama öyle de demeyin bana, öyle şey yapmayın, beni zorbalamayın falan diyeceğimi mi sanıyorsunuz? Yani ha, bir de aile bir cüret et, seni nasıl banlıyorum? üç dört gün sessizlik yemini etmiş gibi olursun yemin ederim. Budist tapınağına gidip ye- sessizlik yemini etmene gerek kalmaz. Ben sana burada yaşatırım onu. Tamam? Yani hani amacım kötü değil. Size Budist tapınaklarında yapılan öğretileri öğretmeye çalışmak için. Yoksa biliyorsunuz. <laughs> Değişik bir cümle oldu. Bekle. Hı. Şimdi e, yarın konuşuruz, tamam mı? Yarına kadar ben şöyle şey yapıyorum. Hı, tamamdır. Yarın görüşmek üzere seninle. E, ha oyuna tıklamam lazım. Tamam. E, şuradan şöyle ilerleyeceğim. Ay ne güzel chat bir bomboş oldu. Bana bir şey diyen yok, ne güzel biliyor musunuz? YouTube çok güzel bir şey. YouTube yanlış anlamayın. Hey ve herkese böyle davranmıyorum. Sadece bana laf ederseniz sizin ağzınıza sıçmam gerekiyor yani. Bu bu normal bir şey. Hayırdır yani, ne oluyoruz? Bana laf edemezsiniz.
Bir de yani affedersin de şurada bir tane koşu oyunu oynuyorum. Okey yapıyorum. Canım zaten iyice azalmış. Canım burnumda ya. Pardon hani canım götümde. Sus TiKa. TiKa sus TiKa. Ya ananı. Senin yüzünden bütün dikkatim. <laughs> Bakmayacağım chat'e. Bana ne ya? A bana ne ya? Ben niye bakıyorsam chat'e bana ne ya? Ben şurada oyunumu oynamaya gelmişim. Oynayıp gideceğim. Ya ay ay ay. Hepsi senin suçun. Hmm. <laughs> Çok korktum canım gidecek diye. Zaten yarı canımı kaybetti. Ya ee. Zaten güzel inişler yapamadığımda can kaybediyorum. O kadar üzücü ki. Hani good ya da perfect iniş yapmam lazım. Aksi halde okey yaptığımda ağzıma sıçıyor. Ya ağzıma... Aa okeyde de sıçmıyor. Şey olduğunda sıçıyor. Efektsiz olduğunda sıçıyor. Okey anladım. Ee, siktir. Merhabalar. Ya ay fuck. Aa. Bu arada öldüm ya. Cana ihtiyacım yok demiştim ya. Onu unutun. Bir daha öyle bir şey gelirse hayatta seçmeyeceğim. Anca ölürsen anca öyle seçerim bacım. Ve... Tamam. Ya zaten sonum yakındır. Eğer ki satın alma yerinden can alamazsam. Alabilirsem devam edebiliriz. Alamazsam ama her şey bitti. <laughs> Çok korkutucuydu.
Bak onları alamam. Ya hayır ya. <laughs> Aşırı hızlanmışım. Öf ne var ya? Niye adacım? Aa, karı gitti. E, konuşuyordum niye ada ama ya? Niye ada yok? Üf, orospu karı ya. Hayatım bana can. Enerji. Ay evet can. Yenile bakayım. Okumayacağım. Mor aldım. L B ile bir şey yapıyorum. Durururu. Taking damage diyor. Çok damage alıyorum. Enerji diyor. Geç yenile. Aa, bunu isterdim. Bu canı da yenilemek isterdim. Bu le- Aa hızlandırıyor beni. <clears throat> Şuraya gideceğim. Hadi gene bir şey seçelim. Aa, güzel bir şey gelecek diye düşünüyorum. Aa şapka aldım. Aa olur. Teşekkür ediyorum. Ve buradan boss'a yürüt beni. Ya bırakıyorum hepsini. İlk satın alma yerinde reroll yapmadan yavaş çekimi alıyorum. Okey, beğendim. Bayıldım. Hızım da çok güzel oldu. Ya, ay, siktir. Ah, onu yapmam lazımdı.
Merhabalar. L B'm hangi tuş? L B bu tuş. Tamam. <clears throat> Niye da? Ay işte sana söyledim, burada olmamalısın. Hayır, burada olmam lazım. Ee, ve sana ihtiyacım var. Lütfen. Niye kaçıp duruyorsun, koşup duruyorsun? Ee, bulmam lazım. Hayır, kaçma. Bekle, ben... Ne? Be- benimle mi geliyor? Anlamadım. Ne, bizde mi geliyor? Ya Nia da boss'u öldürecekse... Biz Niada'cığım bak bir şey diyeceğim. Ben ilk boss'u öldürdüm. Ben ondan tecrübeliyim. Yardım ederim. Hayır sorun değil bacım. Sorun boss'u öldürmekse ha, ihtiyacın olan ben her zaman buradayım yani yardım ederim. Ay en gerekli insan burada mısın hala? Buradaysan şeyini kaldırdım. Şeyi söylesene. Wandering Village'i oynadın mı? Nasıl, beğendin mi? Onu bir sorayım, ben onu sormayı unuttum. Ay siktir. Eh. Çünkü yanlışım yoksa onunla ilgili bir şey dememiştin. Yani kod olmuştu onda, tamam da. Dersiniz ki TiKa kod mu? Ne kodu ya? Wandering Village falan filan ne diyorsun? Efendim on dördünde bu videoyu paylaştığımda muhtemelen on üç olacak. on dördünde yani yarın saat sekiz dokuz ki dokuzda muhtemelen e, Wandering Village kodu vereceğim efendim. E, yayında. Yayına gelip şey yapabilirsiniz. E, çekilişe katılabilirsiniz. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sadece yayına geleceksiniz ve ben çekiliş yaparken çarkı çevirmeden önce adınızı yazdırmanız yeterli. Öyle herhangi bir işte yok beni şuradan takip edeceksin, yok abone olacaksın, yok şey yapacaksın falan filan, onlara hiç gerek yok. Sadece gelip yayında bulunmanız yeterli efendim. Şuraya inebilir miyim? Şöyle. Ay aşağı inmem lazımmış. Aa, yanından geçtim fark etmeden.
Galiba burada değil. Aşk olsun, hemen öyle susturdum diye böyle trip mi atacağız yani? Aa. Hak etti bu arada da, neyse. <laughs> Ay bugün bugün bir kişiyi daha banladım. Kanaldan banladım, biliyor musunuz? Anime izlerken, yayın girişinde anime izliyoruz, bilmiyorsanız söyleyeyim. Anime izlerken geldi şey yazdı. Hentai mi izliyorsun dedi. <laughs> Direkt banladım. Yani affedersin de yani. Ne boş yapıyorsun? Gelmişsin kanala ve direkt şey mi diyorsun? Hentai mi izliyorsun? Ananı izliyorum. Çok güzel zıplamış insanların üstünde. Bayıldım. Salak. De öyle yani. Oo. Konvoy. Ne yapıyor ama o? A, tren mi o? Lazer atıyor. Attack the Machine mi? Ama atak diyorsun. Attack the Machine'den kastın. Ay anam, bunlar ne güzel şeyler öyle. Hay fuck. Vurdum. Ha. Okey, anladım. <clears throat> Ay fuck. Ya ama ona bana nasıl değdiğini sorabilir miyim? Hayatım bir durun, şunları alayım ya. Bunlar ne güzel para. Piu. Kristaller. Bam.
Ya ne oldu lan, vuramadınız mı? Havaya bakın havaya. Buradayım bitches. Ay siktir. Ay yanlış tuşa bastım. Ay fuck. Aa, ama. Ya annen. Bu kolaydı bu arada. Önceki daha zordu bence. Ya da aldığım şeylerden dolayı öyleydi. Tamam, güzel şeyler açmışım. Teşekkürler, kapatabilirsin. Hikayesini pek umursamıyorum. Sadece koşmak ve bir şeyler yapmak zevkli. <laughs> Tara! Aa, niye de bize gelmiş? Dersini aldım. Ne dersi kız? Ha? Tam arkasından konuşuyormuş gibi şey yapacaktı. Yüzüne yüzüne konuştu. Ay neyse, devam et kız. Yüzüne yüzüne konuş. Ay neyse, sıktınız beni. Tam niye diye laf ediyordu. Bizim kız dedi dur bacım anam dur dedi. Aa, biz bunu aramızda konuşuyoruz. Niye de var şu an burada dedi. Bunu diyemeyiz dedi. Neyse. Efendim izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Seni şöyle alayım da. Heh. Yüzün gözüksün kız. Dur, orası kötü. Şuraya doğru gel bakayım. Tamam, böyle iyi. Efendim izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım eğlenmişsinizdir, zevk almışsınızdır, hoşunuza gitmiştir diyorum. Haste'in bu bölümünden bu kadar olsun diyorum. Ben şahsen eğlendim. Tatlı ve sevimliydi. Bu, boss'u da kolaydı, öyle zor değildi. Ben ara hikayelerini okumayı pek istemiyorum. Pek de ilgilendiğim söylenemez. Ee, eğer ki ana hikayelerini okuyan ya da şey yapan biri varsa ondan izleyebilirsiniz. Ama ben tercih etmiyorum. Ee, bir de çok fazla bilmediğim kelime çıkıyor yani bunlar çok fazla bilmediğim kelimeye de konuşuyor. O yüzden çevirmeye de üşeniyorum. O da ayrı bir konu. O, o başka bir şey. <laughs> O yüzden ben sadece koşuyorum ve eğleniyorum oyunda. Umarım siz de eğleniyorsunuzdur. İzlerken diyorum. Bir sonraki bölümlerde, videolarda, yayınlarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.